Bugün e, size oldukça iddialı bir fikirle başlıyoruz. Hatta belki biraz şey, kışkırtıcı bile diyebiliriz. Doğada, sanatta, mimaride sürekli gördüğümüz o meşhur altın oran, en derin, en şaşırtıcı ilişkisini aslında müzikle kuruyor.
Evet, bu gerçekten de öyle.
Yani bu oran, hani Da Vinci'nin tablolarında falan o kadar çok konuşuldu ki, Partenon'da mesela. Artık bir klişe oldu resmen. Ama kaynaklarımıza göre pek çok müzisyen bu matematiksel sırrın kendi sanatlarının tam da temelinde yattığından habersiz.
Tamamen habersiz.
Ve bu konuyu enine boyuna anlamak için elimizde çok sağlam bir pusula var. İstanbul Üniversitesi'nden çok kapsamlı bir tez. Başlığı da doğrudan Müzikte Altın Oran.
Harika. Bu çalışma işin en temelinden başlıyor. Yani notaların dizilişinden alıp Bach, Mozart, Beethoven gibi devlerin eserlerine kadar gidiyor. Bizim de buradaki görevimiz bu yoğun akademik metni e, sizin için damıtmak, müziğin içindeki o görünmez matematiksel mimariyi, o gizli iskeleti birlikte ortaya çıkarmak.
Bir senfoninin en can alıcı anının neden tam olarak o an olduğunu keşfetmek gibi bir şey yani.
Kesinlikle. Hazır olun.
Harika bir görev. O zaman en temelden başlayalım. Neredeyse herkesin duyduğu ama belki tam olarak ne olduğunu unuttuğu şu meşhur altın oranı bir hatırlayalım mı? Kabaca bir virgül altı yüz on sekiz değeri olan bu sayı, bir bütünün parçaları arasındaki en estetik, en dengeli oran olarak kabul ediliyor, değil mi?
Aynen öyle. Kaynağımız bunu çok basit bir şekilde açıklıyor. Düşünün ki elinizde bir çizgi var ve bunu ikiye bölüyorsunuz ama öyle bir noktadan bölüyorsunuz ki uzun parçanın kısa parçaya olan oranı çizginin tamamının uzun parçaya olan oranına eşit oluyor.
Tam o denge anı.
İşte o sihirli oran, o denge anı altın oran. Ve bu sadece bir matematik formülü değil. Sanki e, evrenin bir imzası gibi. Onu salyangoz kabuklarının o spiralinde görüyoruz, ay çiçeği tanelerinin dizilişinde, galaksilerin kollarında,
Hatta Mısır piramitleri, insan yüzü, her yerde.
her yerde. Yani doğanın ve insan yapımı estetiğin temelinde yatan evrensel bir tasarım prensibi.
Kesinlikle.
Ve burada anlamamız gereken kilit nokta bu oranın sadece soyut bir sayı olmadığı, kaynağımız özellikle altın oranın geometrideki somut yansımalarına dikkat çekiyor. Altın dikdörtgen mesela ya da logaritmik sarmal dediğimiz o Nautilus kabuğundaki mükemmel spiral.
Evet.
Beş köşeli yıldızın içindeki oranlar, bunların hepsi tamamen altın oran üzerine kurulu görsel formlar.
İşte bu görsel temeli aklımızın bir köşesinde tutmak, birazdan dalacağımız müziğin o görünmeyen, soyut yapısını kavramak için bize çok önemli bir anahtar verecek.
İşte şimdi en merak ettiğim yere geliyoruz. Bu kadar görsel, bu kadar somut bir oranı ses gibi elle tutulmaz, gözle görülmez, tamamen soyut bir şeye nasıl uygulayabiliriz? Yani müzikteki çizgi veya dikdörtgen nedir ki?
Çok güzel bir soru. Cevabı da müziğin adeta şey, genetik kodunda saklı, D N A'sında. Yani notaların sıralandığı dizilerde, bizim gam dediğimiz yapıda, tezin en çarpıcı iddialarından biri de burada ortaya çıkıyor. Şimdi Batı müziğinin temelini oluşturan on iki notalık kromatik diziyi bir düşünelim.
Yani bir piyanodaki bir oktav içindeki tüm beyaz ve siyah tuşlar.
Aynen öyle. Başlangıç notası do ile bir sonraki oktavdaki do arasına tam on iki farklı ses sığar. Başlangıç ve bitiş notalarını da sayarsak toplam on üç seslik bir yapıdan bahsediyoruz.
Tamam, on üç seslik bir yapı. Peki bunun altın oranla ilgisi ne?
Şimdi o bahsettiğimiz çizgi analojisini bu on üç seslik yapıya uygulayalım. Bu yapının altın oran noktası neresi olur? on üçü altın orana yani bir virgül altı yüz on sekize böldüğümüzde çıkan sonuç yaklaşık olarak sekizdir.
sekiz.
Peki bu kromatik dizideki sekizinci ses hangi notaya denk geliyor dersiniz?
Merakla bekliyorum.
Müziğin en temel gerilimini yaratan ana notadan sonraki en önemli ikinci aralık olan tam beşli aralığına, yani müzik teorisindeki adıyla dominant sese denk geliyor.
Bir dakika, bu inanılmaz bir şey.
İnanılmaz değil mi?
Yani bu bir tesadüf olamaz. Müziğe o eve dönme hissini, o tatmin duygusunu veren en temel harmoni kuralının kökeni, yani o gerilip sonra rahatlama hissinin kaynağı aslında doğadaki en temel estetik oran mı? Bu çok büyük bir iddia.
Çok büyük ve kanıtları dayanan bir iddia. Müzikteki bütün temel anlatı, bütün dram, gerilim ve çözülme mekanizması üzerine kuruludur. Dominant ses gerilimi yaratır, ana ses olan tonuk ise o gerilimi çözer. Dinleyiciye o tatmin edici, evet olması gereken yere geldik hissini verir.
Anlıyorum.
Kaynağın da vurguladığı gibi, müziğin bu dramatik motoru, farkında olalım ya da olmayalım, matematiksel olarak altın oran üzerine inşa edilmiş.
Bu, müziğe bakış açımızı tamamen değiştirebilecek bir şey.
Kesinlikle.
Yani bir besteci en basit şarkıyı yazarken bile o en temel harmonik yapıyı kurduğunda, bir duygu yaratmak istediğinde aslında farkında olmadan evrensel bir matematik yasasına mı başvuruyor?
Kaynağın deyimiyle bu oran müziğin iskeletini mi oluşturuyor?
Tam olarak öyle. Bu oran bestecinin bilinçli bir seçimi olmak zorunda değil. Tıpkı bir ressamın bir yüzü çizerken pergelle oranları ölçmemesi ama içgüdüsel olarak estetik açıdan doğru oranları bulması gibi.
Doğru.
Bu oran, kulağımıza en doğal, en tatmin edici gelen harmonik ilişkinin temelinde yatıyor.
Bu çok temel bir seviyede. Neredeyse müziğin atomlarında altın oranı görmek gibi. Peki bu oran daha büyük yapılarda, yani bütün bir senfoninin veya bir piyano parçasının mimarisinde de karşımıza çıkıyor mu? Tez bu konuya giriyor mu?
Hem de nasıl giriyor? Tezin en heyecan verici kısımlarından biri de bu zaten. Ünlü bestecilerin eserlerinin analizi. Burada aklımıza şu soru geliyor tabii. Beethoven beşinci senfoniyi yazarken eline cetveli alıp ölçüleri mi hesaplıyordu?
Evet, benim de aklıma ilk o geldi.
Kaynağa göre bu durum çoğunlukla bilinçli bir hesaplamadan ziyade dehanın içgüdüsel denge ve estetik arayışının bir sonucu.
Beethoven'ın beşinci senfonisi örneği çok etkileyici. Ama aklıma şu takılıyor. Bunun sadece bir tesadüf olmadığından nasıl emin olabiliriz? Yani binlerce eser arasından bu orana uyan birkaç çarpıcı örnek bulmak mümkün değil mi? Kaynak bu konuda ne diyor?
Bu çok yerinde bir soru ve aslında bu teorinin en çok karşılaştığı eleştiri. Ancak kaynağın analizi bunun münferit tesadüflerden çok daha fazlası olduğunu gösteriyor. Beethoven'ın beşinci senfonisinin o meşhur ta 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 motifinin olduğu ilk bölümünü ele alalım. Bölüm toplam altı yüz otuz ölçüden oluşuyor.
Evet.
Şimdi sıkı durun, bölümün en yüksek gerilime ulaştığı, ana temanın en görkemli, en güçlü şekilde geri döndüğü an, yani müzik dilinde yeniden serim bölümünün başlangıcı tam olarak üç yüz doksan altıncı ölçüde başlıyor.
altı yüz otuzu üç yüz doksan altıya böldüğümüzde çıkan sayı bir virgül elli dokuz. Bu, altın oran olan bir virgül altı yüz on sekize inanılmaz derecede yakın bir değer.
İnanılmaz. Beethoven bunu hesaplamadı ama o dramatik zirve için dinleyiciyi en çok tatmin edecek an için en doğru, en dengeli noktayı içgüdüsel olarak buldu.
Yani eserin en unutulmaz, en kilit anı eserin altın oran noktasına yerleştirilmiş. Bu gerçekten de sıradan bir tesadüf gibi durmuyor. Başka örnekler var mı?
Olmaz mı? Mesela Chopin, Kış Rüzgarı olarak bilinen etüdü. Bu eser seksen sekiz ölçüden oluşuyor. Eserin en dramatik, en beklenmedik anı, akışı bir anlığına kesen o fırtınalı kromatik yürüyüşle tam elli üçüncü ölçüde yaşanıyor.
seksen sekiz ölçüde elli üçüncü ölçü.
Evet, seksen sekiz bölü elli üç yaklaşık bir altmış altı, yine altın orana çok yakın bir değer.
Yine çok yakın.
Hatta tezde altı çizilen çok daha ilginç bir detay var. Chopin'in bu esere sonradan eklediği başlangıçtaki o dört yavaş ölçüyü analizden çıkarırsak, Oran tam olarak bir altı yüz on sekize oturuyor.
Şaka gibi.
Bu ya inanılmaz bir tesadüf ya da dehanın sezgisel matematiğinin kusursuz bir örneği.
Bu beni gerçekten düşündürüyor. Bundan sonra bir eseri dinlerken acaba zirve noktası nerede gelecek diye bir tür dedektiflik yapmaktan kendimi alamayacağım. Sanki eserin gizli bir haritasını keşfetmek gibi.
Kesinlikle öyle. Ve bu sezgisel kullanım yirminci yüzyıla geldiğimizde artık bilinçli bir tasarıma dönüşüyor. Kaynağımız burada Macar besteci Bela Bartok'a özel bir yer ayırıyor. Bartok, Altın Oran ve onunla yakından ilişkili olan Fibonacci dizisi gibi matematiksel yapıları bilinçli olarak kullanan ilk büyük bestecilerden biri.
Fibonacci dizisi. Hani her sayının kendinden önceki iki sayının toplamı olduğu o meşhur dizi. bir, bir, iki, üç, beş, sekiz, on üç.
Aynen o dizi. Ve dizideki sayıların birbirine oranı da ilerledikçe altın orana yaklaşıyor.
Peki Bartok bunu nasıl kullanmış?
Yaylılar, Vurmalılar ve Celesta için Müzik adlı eserinin birinci bölümü bunun en net örneği. Eser toplam seksen sekiz ölçü. Eserdeki bütün önemli anlar, temanın ilk girişi, farklı çalgı gruplarının devreye girdiği anlar, eserin zirve noktası ve bitişi tam olarak Fibonacci dizisinin sayılarına denk gelen ölçülerde gerçekleşiyor.
Yani beş, sekiz, on üç, yirmi bir, otuz dört gibi ölçülerde.
Evet, elli beş ve seksen sekizdi. Burada artık Beethoven'daki gibi bir sezgiden değil, neredeyse bir mimarın planı gibi bilinçli bir matematiksel tasarımdan bahsediyoruz.
Sanat ve bilim arasındaki çizgi burada iyice bulanıklaşıyor.
Kesinlikle. Dinleme deneyimini pasif bir duygusal etkilenme halinden çıkarıp aktif bir yapıyı anlama sürecine dönüştürüyor. Size adeta bir yol haritası sunuyor.
Hmm.
Bestecinin en önemli, en vurgulu anları nereye yerleştirdiğini artık daha bilinçli bir şekilde fark edebilirsiniz. Bu, bir eserin dramatik yapısını anlamak, sadece duygusal bir tepki vermenin ötesine geçerek bestecinin zihnine bir pencere açmak gibi. O zirve noktasının neden tam olarak orada olduğunu bilmek, dinleme deneyimini inanılmaz zenginleştiriyor.
Bir müzisyen için bu durum daha da önemli olmalı. Tezin de dediği gibi bu bilgi bir yorumcuya çalmakta olduğu müziğin bestecisi için en önemli anlarının nereler olduğu gibi çok kıymetli bir bilgi veriyor. Bu da yorumu tamamen değiştirebilecek, ona yeni bir derinlik katabilecek bir anahtar aslında.
Kesinlikle. Piyanist, o altın oran noktasına yaklaşırken gerilimi nasıl artıracağını, orkestra şefi o zirve anında vurguyu nasıl yapacağını daha bilinçli bir şekilde planlayabilir. Bu, eserin mimarisini anlamak ve onu dinleyiciye en etkili şekilde sunmak demektir.
Tüm bu örnekleri bir araya getirdiğimizde ortaya çıkan resim oldukça net aslında. İncelediğimiz bu kaynak bize müziğin sadece ilhamdan ve duygulardan ibaret olmadığını gösteriyor. Aynı zamanda doğanın ve evrenin temel desenleriyle rezonansa giren derin bir matematiksel zarafete sahip olduğunu gösteriyor.
Evet.
Bir gamdaki notaların oranından bir senfoninin dramatik zirvesine kadar altın oran, denge ve güzellik için adeta evrensel bir şablon sunuyor.
Burada asıl hayranlık uyandıran nokta şu ki, bu bilgi müziği soğuk bir formüle indirgemiyor. Tam aksine onun ne kadar katmanlı, ne kadar derin bir yapıya sahip olduğunu ve bestecilerin o akıl almaz sezgisel dehasını daha da fazla takdir etmemizi sağlıyor.
Doğru.
Müziğin yapısıyla dinleyici üzerindeki duygusal işlevi arasındaki bu derin ilişki, Antik Yunan'dan beri filozofların işaret ettiği o meşhur evrenin harmonisi fikrini yeniden akla getiriyor.
Kürelerin müziği.
Kürelerin müziği, evet. Sanki evrenin kendisi gibi müzik de hem kaotik ve özgür görünen hem de altında inanılmaz düzenli bir yapıya sahip olan bir sistem.
Bu insanın estetik algısının kökenleri hakkında da bir şeyler söylüyor olabilir mi? Belki de beynimiz evrenin temel oranlarına göre yapılandırılmış formları ve sesleri içgüdüsel olarak güzel, dengeli veya doğru olarak algılamaya programlıdır.
Bu kesinlikle üzerinde düşünmeye değer bir fikir.
Bu oranları müzikte duyduğumuzda aslında farkında olmadan çok tanıdık, çok temel ve tatmin edici bir şeyle karşılaşıyoruz.
Bu sanatın neden evrensel olduğunu, farklı kültürlerden insanların neden benzer müzik yapılarından etkilendiğini açıklayabilecek bir ipucu olabilir. Duygusal dışa vurumun altta yatan bu matematiksel iskelet sanatı ve bilimi birleştiren muazzam bir köprü gibi duruyor.
Gerçekten de öyle. Peki, bu derinlemesine incelememizi ufuk açıcı bir son düşünceyle bitirelim. Farkındaysanız bu analizler ve örnekler büyük ölçüde Batı klasik müziği üzerine odaklanıyor.
Evet, doğru.
Aklıma şu soru geliyor. Acaba Hint müziğinin o inanılmaz karmaşık ritmik döngüleri, e, yani talaları ya da Türk sanat müziğindeki makamların o koma adı verilen mikrotonal aralıkları da kendilerine özgü, henüz bu şekilde analiz edilmemiş başka matematiksel oranlar barındırıyor olabilir mi?
Hı. Çok iyi bir soru.
Dünya müziklerinin içinde daha ne gibi gizli mimariler, ne gibi evrensel desenler keşfedilmeyi bekliyor? Bu, sanırım üzerinde düşünmek için hepimize güzel bir ev ödevi.